Yapısal eşitlik analizlerimiz için AMOS, SmartPLS, LISREL, Process Macro, Mplus, Matlab, SAS. Ekonometrik analizlerde zaman serisi ve panel analizleri yapmak için SPSS, Stata, EViews, Gauss, Matlab, Python, RStudio, WinRATS. Nitel araştırmalarımızı yapmak için MaxQDA, NVivo, Atlas ve bibliometrik analizler için VOSviewer, Bibliomagika gibi programları hakkında mevcut bilgi birikimimi sizlere aktarmaya çalışacağım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de bilimsel çalışmalarda özellikle kullandığımız veri tabanlarını anlattığımız videoların devamı olan bu videomuzla yine karşınızdayız. Bu hafta özellikle bu video kapsamında PubMed ve TR-Dizin kapsamında yer alan veri tabanlarını sizlere aktarmak istiyorum. PubMed, sağlık alanında yer alan bilimsel çalışmaların yer aldığı veri tabanımız. PubMed'de özellikle tıp alanında çalışanlar, sağlık alanında araştırma yapanların sıklıkla başvurduğu bir veri tabanı. Yine bu veri tabanında da Google Akademik'te olduğu gibi ve diğer veri tabanlarında olduğu gibi bir arama çubuğu karşımıza çıkıyor. Bu arama çubuğuna örneğin bizim de sıklıkla rahatsız olduğumuz mide gastriti ile ilgili bir çalışma aratalım arkadaşlar. Anahtar kelimemiz bu olsun. Bu anahtar kelime ile ilgili yapılan çalışmalar karşımıza çıkıyor. Burada yine diğer veri tabanlarında olduğu gibi çalışma aralığını arkadaşlar daraltabilirsiniz. Hangi yıllar arasında çalışma yapmak istiyorsanız, çalışmalara bakmak istiyorsanız çalışma aralığını daraltarak oradaki o yıllar arasında yapılan makalelere rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Genişletebilirsiniz. Yine buradaki eğilim bize veri tabanlarında olduğu gibi çalışmanın popülaritesini, yani bu alanda yapılan çalışmaların giderek daha fazla arttığını, örneğin 2024 yılında 400, 2022 yılında 492, 2025 yılında 185 çalışmanın yapıldığını görüyoruz ve giderek daha popüler bir hal aldığını görüyoruz. Bu bize çalışmalarımızı planlarken, yaparken bir ön ipucu veriyor arkadaşlar. Burada yine tarih aralığını seçebiliyoruz. Son 5 yıl içerisinde yapılan çalışmaları göstermesini istiyoruz. Ayrıca burada sadece full text'ini istediğimiz full text'te olan çalışmaları görmek istiyoruz. Ya da sadece ücretsiz bir şekilde erişebileceğimiz çalışmaları görmek istiyoruz. Open Access dediğimiz arkadaşlar. Üniversite dışından bağlandığınızda erişebileceğiniz çalışmalar arkadaşlar. Burada yine diğer çalışmalarda da olduğu gibi arkadaşlar makale mi, kitap mı, kitap bölümü mü, konferans paper gibi ya da bildiri dediğimiz arkadaşlar metinleri mi incelemek istiyorsunuz? Onları seçebilirsiniz. Burada ek ayarlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Hangi dilde, insan üzerine yapılan çalışmalar veya hayvanlar üzerine yapılan çalışmalar şeklinde aramalarınızı daha da özelleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bununla birlikte çalışmaları seçtiğinizde örneğin bu çalışmayı açalım arkadaşlar. Bu çalışmada bakın Gastroenteroloji dergisinde yapılmış bir çalışma. 2011 yılının Ekim ayında yapılmış bir çalışma. Ve bu sayfa numarası, Hangi dergide cilt ve sayı numarası. Bu DOI numarası neydi arkadaşlar? Yine tıpkı biz insanlarda olduğu gibi TC kimlik numaramız var bizim. Kişisel bir kimlik numaramız. Bize sadece bize ait olan benzersiz bir ID'miz. Bu DOI numaralar da arkadaşlar her makalede olması gereken, özellikle son yıllarda giderek artan ve tüm makalelerde eklenen bir dijital kimlik ID numarası. Her makale benzersizdir. Sadece DOI numaraları kullanarak istediğiniz makaleye anında erişebilirsiniz. Burada makalenin yazarları, şu affiliation veya expand'e tıkladığınızda bu makaleyi yazanların hangi üniversitede olduğu, hangi araştırma merkezinde çalıştıkları, hangi ülkede oldukları, hangi bölümde olduklarını rahatlıkla görebilirsiniz. Burada yazarların yanında isminin yanında yazan 1, 2, 3 ve 4 numaralı kodlar altta da aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bakın 1 numaralı yazan Kaliforniya'da çalışıyormuş. Şu araştırma merkezinde şu bölümde çalışıyormuş arkadaşlar. İletişim mail adresi burada. Arkadaşlar mail adresi olan yazar bu makalenin sorumlu yazarıdır. Yani tüm işlemleri o yazar takip eder. Dergiye yüklemesi, dergiden gelen revizyonların takip edilmesi, makaleyle ilgili yazarların istedikleri ek bilgilere ihtiyaç duyduğunda iletişime geçecek kişidir arkadaşlar sorumlu yazar. Her makalede mutlaka bir sorumlu yazar olması gerekiyor. O sorumlu yazarın da mutlaka mail adresi makalede yer alıyor. Günümüzde yurt dışında özellikle bir makalede birden fazla sorumlu yazar olanağı tanındı. Bir makalede birden fazla sorumlu yazar da olabiliyor. Bununla birlikte her zaman söylediğimiz gibi makalenin abstract yani özet kısmı arkadaşlar mutlaka okumamız gereken, takip etmemiz gereken yer. Eğer burayı takip edeceğiz, konumuzla ilgili ise makalenin detaylı bir şekilde içerisine girip artık araştırmamızı derinleştireceğiz. Makaleye nasıl erişim sağlayabiliriz? Genellikle full text'leri bulunur arkadaşlar. Bakalım. Yani aşağıda burada direkt ilgili linklere gidip hangi dergide, hangi makalede yayınlandıysa oradan bulabiliriz, takip edebiliriz. Ya da şurada full text links dediği yerlerde arkadaşlar tıkladığımızda direkt makalenin yayınlandığı dergiye gidiyor arkadaşlar. Bakın Gastroenteroloji dergisinde yayınlanmıştı. Bakın burada 2021 yılında, bakın 2021'de publish olmuş arkadaşlar. Volume işi numarası bakın 161'e 4. Burada da 161'e 4. Sayfa numarasına bakın birebir aynı. Direkt sizi hangi dergide yayınlandıysa o dergiye gönderiyor. Yine burada da sağ tıklayıp çeviri özelliklerini istediğiniz dilde Türkçe'ye veya farklı bir dile de çevirip makaleyi detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Herhangi bir çeviri programına ihtiyaç duymadan rahatlıkla okuyabilirsiniz. Tabi bunlar tıp alanında yapılmış çalışmalar olduğu için arkadaşlar burada daha özellikle hap bilgilerin verildiğini görürsünüz diğer bilimsel çalışmalara nazaran. Günümüzde artık giderek artan bir öneme sahip olan bir konu var. O da şu. Bazı dergiler özellikle 3500 kelimeyi geçmemesini istiyor makalelerin. 3500 kelimede bir konuyu arz etmenin ya da bir konuyu aktarmak çok zor.
Özellikle tıp alanında yapılan bilimsel çalışmalar biraz daha buna uygun. Neyi araştırdınız, hangi yöntemi kullandınız, nasıl yaptınız, neyi buldunuz? Özellikle 5N1K yöntemini veya IMRAD yöntemini kullanarak arkadaşlar bilimsel makaleler tıp alanında daha efektif bir şekilde kullanılıyor. Daha az bir kelime kullanılarak. Diğer çalışmalarda sosyal yönde veya sosyal bilimlerde yapılan çalışmalar ise ortalama 5000 ile 7000, 9000, bazen 10.000'e kadar çıkabiliyor. Dergiden dergiye tabi değişiyor. Özellikle dergilerin guidelines dediğimiz yani yazım rehberlerini, yazarlara yönelik rehberlerini takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada makaleleri okuyabilirsiniz, bakabilirsiniz. Bu makalelerde özellikle dikkat etmenizi istediğim kısım arkadaşlar, conclusion'dan sonraki diğer yazarlara öneriler kısmı veya gelecekteki araştırmacılara öneriler kısmını mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Orada arkadaşlar şunu göreceksiniz. Bu çalışmada yapılmayan, ileride yapılması planlanan çalışmalar nelerdir? Bu size bir ipucu verebilir. Bu makaleleri referans göstererek yeni çalışmalar bina edebilirsiniz, oluşturabilirsiniz. Yeni konular kendinize belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii sağlık alanı biraz bizim alanın dışında olduğu için işin alanında uzman hocalarımız varken bizim konuşmamız çok doğru olmaz. Çok fazla detaya girmek istemiyorum burada. Bunun dışında yine arama şeylerinizi özelleştirebilirsiniz. Mide ve gastrit ayrı ayrı arama çubuğuna yapıp tekrardan aramanızı yapabilirsiniz. Mide ya da or diyebilirsiniz. Gastrit deyip tekrardan aramanızı gerçekleştirebilirsiniz. Sadece örneğin şu şekilde de yapabiliriz. Gastrit not stomach dediğimizde arkadaşlar, yani gastrit olsun ama mide olmasın ya da gastrit olsun ama kanserle ilgili bir çalışma olmasın. Yani gastrit alanında bir çalışma yapılsın ama kansere yönelik bir çalışma olmasın dediğinizde karşınızda yine çalışmalar çıkıyor. Ama bu not'ı kaldırdığınızda gastrit kanser yazdığınızda yine karşınıza farklı çalışmalar çıkıyor arkadaşlar. Bu arama metnini, anahtar çubuğunu, anahtar sözcüklerini daha önce de söylediğim gibi mutlaka bir konuyu araştırmadan önce belirlemiş olmanız gerekiyor. Çalışmanızın başlığını belirlemiş olmanız gerekiyor. En kötü ihtimalle çalışmanızın amacını bir sefer ortaya koymanız gerekiyor. Onları adım adım ortaya koymuş olmanız gerekiyor arkadaşlar. PubMed genel olarak bu şekilde. PubMed arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nin sağlık alanındaki kütüphanesindeki ulusal kütüphanesine ait bir veri tabanı. Buradaki spesifik ayarları kullanarak çalışmalarınızı daha spesifik bir hale getirip daha ilgili, daha konunuzla birebir alakalı çalışmaları seçebilirsiniz. Çalışmaları rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Yine dediğim gibi arkadaşlar, burada login kısmından üniversitenizin kurumsal mail adresi, öğrenciyseniz öğrenci mail adresinden girip buradaki çalışmalara rahat bir şekilde, bütün çalışmalara full text bir şekilde erişebilirsiniz. Yani open access şekilde erişebilirsiniz. Büyük ihtimalle bütün üniversitelerin ECO kapsamında yer aldığı bir veri tabanı arkadaşlar. PubMed bütün üniversitelerin veri tabanından rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bu haftaki konumuzda PubMed'i sizlere aktarmak istedim. Tabii yine söylediğim gibi sağlık alanında bir veri tabanı olduğu için alanda uzman olmadığım konu bir veri tabanı. Bilgim dahilinde bazen bizim tüketici davranışlarında kullandığımız özellikle sağlıkla ilgili çalışmaları yer veriyoruz atıf olarak. O kapsamda ben de PubMed'deki makalelerden faydalanıyorum. Burada bu amaçla PubMed'i de size aktarmak istedim. Tabii ki eksiklikler, yanlışlıklar olabilir ama genel hatlarıyla bunlar arkadaşlar PubMed'in özellikleri. Buradan daha farklı arama çubukları kullanarak yapabilirsiniz. Burada yazar olarak arama çubuklarını yapabilirsiniz. Örneğin Mehmet Aytekin hocamız var, yurt dışında tıp alanında yapılan bir tıp alanındaki bir hocamız, uzman bir hocamız. Benim sağlık alanında ve eğitim videolarını da severek izlediğim bir hocamız. Onun çalışmalarını arkadaşlar, yani yazar olarak aratıp alanda uzman olarak bildiğiniz sizin kendi hocanız veya sizin alanınızda otoriter bir isim olan kişilerin isimlerini direkt girerek arkadaşlar aratabilirsiniz. Direkt o hocaların çalışmalarına başvurabilirsiniz. Onları da yine çalışmalarınızda referans olarak gösterebilirsiniz. Mutlaka ama mutlaka diğer konularda da söylediğim gibi arkadaşlar, alanınızda uzman isimler kimse, özellikle yapacağınız o ön bibliometrik araştırmalar ile bunları ortaya koyduktan sonra o kişilerin çalışmalarına mutlaka yer vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle en çok atıf alan, o konuda en çok makale yapılmış ve en çok kabul gören makalelere yer vermeniz gerekiyor. En çok atıf alan kişi ya da en çok atıf alan makale o alanda otoriter olmuş, o alanda söz sahibi, o alanda söylediği veya yazdığı şeylerin geçerliliği yüksek olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Birçok kişi tarafından kabul gören bir şey, birçok kişi tarafından kabul gördüğü anlamına geliyor. Tabii bu şunu ortaya koymuyor. O alanda en çok atıf alınan makalenin bulgularının tamamen geçerli olduğu kesinlikle geçerli değil arkadaşlar. O alanda yapılmış makale öncü makale. Yani en çok atıf alan makale aslında öncü makale olarak düşünebilirsiniz. Bununla birlikte o makalenin sonuçları kesinlikle geçerlidir diye bir sonuç da çıkaramayız oradan. Belki ondan sonra üzerinde yapılan bütün çalışmalar o çalışmanın bulgularını reddedebilecek bir nitelikte gelişmiş olabilir. O alan öyle büyümüş olabilir. Örneğin mide kanseri üzerine yapılmış bir çalışma yanlış bir bulgu veya eksik bir bulgu ile yayınlandığını düşünelim. Veya o zamanki şartlara veya o zamandaki olanaklara dayanarak bir çalışma yapılmış. Ondan sonraki yapılan çalışmalar o çalışmaların eksikliklerini Veya o çalışmanın o şartlarda, imkanlarda yapamadıklarını ortaya koyarak o alanda yeni bir çığır açacak çalışmalar yapmış olabilirler. Kesinlikle en çok alan çalışmanın bulguları da en çok kabul edilen ya da kesinlikle doğrudur diyemeyiz arkadaşlar. Ama o alanda otoriter, öncü bir çalışma olduğunu kabul edebiliriz. Bunda herkes hemfikirdir arkadaşlar. PubMed konusunda söyleyeceğim bilgiler bu şekilde. Burada daha da özelleştirebilirsiniz. Yine gelişen bir şey olursa arkadaşlar, bilgim dışında yeni bir şey öğrenirsem onları da size seve seve aktarırım. Sadece bilgim dahilinde kendi çalışmalarımda kullandığım özellikleri sizlere aktardım. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Şimdiden beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Özellikle kanala abone olup yorum yapıp paylaşırsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.
Sizlerle paylaştığım düşünceler ve içerikler tamamen kendi bilgi ve deneyimlerime dayanmaktadır. Anlattıklarım herhangi bir kurumu ya da çalıştığım kurumu temsil etmez. Katkı sağlayan, dinleyen, düşünen herkese gönülden teşekkür ederim. Umarım paylaşımlarımız sizler için faydalı ve ilham verici olmuştur.